Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika Türkiye'yi destekledi. Beraber yok edeceğiz dedi. Değerli izleyenler, ünlü Amerikalı analizciden bomba açıklama geldi. Türkiye'yi eleştirenler haykırıp ağlayacak dedi. Amerika'nın en saygın politika analizlerinden olan Profesör Michael Doran'dan dikkat çeken paylaşım geldi. Doran, Amerika'nın Suriye'den çekileceğini ve Türkiye'nin de YPG'yi dağıtacağını söyledi. Orta Doğu araştırmacısı Amerikalı analist Michael Doran, 2019 yılında kendisinin konuşma yaptığı bir videoyu paylaşan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun tweetini alıntılayarak dikkat çeken bir paylaşıma yer verdi. Doran, 2016'dan beri aynı şeyi söylüyorum ve doğruluğunu kanıtlanacak diyerek de hatırlatmada bulundu. Twitter paylaşımı yapan Doran şu ifadeleri kullandı. 2016'dan beri aynı şeyi söylüyorum ve doğruluğunu kanıtlanacak. Amerika Suriye'den çekilecek ve Türkiye YPG'yi dağıtacak. Ankara'yı eleştirenler haykırıp ağlayacak ama sonuç belli. Bunu baştan fark etmemek aptallığın zirvesi dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi Türkiye geçtiğimiz günlerde Pençe Kılıç Harekatı için düğmeye basmış ve Suriye'de, Irak'ta 140 kilometre ötesinde terör odaklarını tamamen yerle bir etmiş ve 254 teröristi toprağın altına göndermişti. Yeni gelen Cumhurbaşkanımızın verdiği sinyalle Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki terör odaklarına yönelik kara harekatının sinyalinin verilmesi üzerine Suriye'de ve Irak'ta eller tetiğe gitmiş, Türkiye karşıtı örgütler Türkiye'ye karşı cephe oluşturmaya başlamıştı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.